Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Üstadım Şeyh Muhammed Maşuk Kaddesallahu aleyhi bir molla yanına geliyor. 1975 yılında veya 76 yılında son haccına gideceği zaman mübarek diyor, efendim diyor, sizinle gelemeyeceğim için diyor çok üzgünüm diyor. Hakkınızı helal edin diyor. Efendi Hazretleri diyor, üzülme ya molla diyor. Biz her zaman oradayız. Sen yeter ki gel. Efendi Hazretleri o sene hacca gidiyor ve vefat ediyor. O vefat ettikten sonra evvelki sene bu molla gidiyor. Bir gün iki gün arıyor durmadan Şeyh Muhammed Maşuk Hazretleri'nin kabrini arıyor. Bulamıyor. Evvelki gün geliyor tekrar bulamıyor. Tam ikindi namazına böyle yakın gidecekken orada adamın bir tanesi bunları çağırıyor. Oraya gelmesini söylüyor. Oraya gidince görüyor ki, bakıyor ki tam böyle adamın yanına doğru yanaşırken adam böyle çıkış kapısına doğru giderken dört kişi birden aynı anda görüyor. Şeyh Muhammed Maşuk Kaddesallahu sırrı aleyh. Ölmüş, ahirete irtihal etmiş. Şaşılacak bir şey ama aşk ehli ölmez. Allah sonumuzu hayırlı etsin inşallah. Kul namaza duracağı zaman Mevla Celle Celaluhu meleklere buyurur. Kulumun üstünde günah ağırlıklarını alın ki namazı rahatlıkla eda etsin. Melekler emri yerine getirir. Kul namazı bitirir ve melekler Allah Celle Celaluhu'na sorar. Günahlarını yükleyelim mi? Mevla şöyle buyurur. Aldığım günahı geri yüklemek benim şanıma yakışmaz. Hadis, kati ve riyazi. Günde 5 vakit namaz, gece ve gündüz, kadın ve erkek her Müslümana farz. Namaz, öğlen, ikindi, akşam, yatsı olarak tespitli ve belli vakitlerde. Saatleri mevsim farklarına göre sabit. Sabahın ilk aydınlık çalkıntısından güneşin doğmaya başlamasına kadar. Müddet 90 dakika. 1,5 saat kadar. Aşıkların kalbinde hiçbir ilacın çare etmediği bir sızı vardır. O derdi ne uyku giderir, ne gezinti, ne yiyecek hiçbir şey. O dert ancak dostu görmekle geçer. Ah dost. Çanakkale'de mermi sandıklarından minber yapmış ecdat, iman varsa imkan da vardır elbet. Haklıysan korkma, hak seni korur. Siz sadakanın en değerlisini öğreteyim mi? Evlendikten sonra herhangi bir sebepten dolayı sana dönüp gelen ve senden başka da geçimini sağlayacak kimsesi olmayan kızına yaptığın harcamadır. İbn-i Mace. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Japon bilim adamı diyor ki, Müslümanların orucu faydalıdır. Yasiri Osimi. Oruç tutunca açlık tetiklenmesiyle hücreler kendini sindirerek yenilenir dedi ve oruç teziyle Nobel ödülü kazandı. Bizdeki ismini vermeyeyim şimdi, dava mava açar. Oruç tutup aç kalmak sağlığa zararlıdır.
Oruç sıhhattir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İyilerle beraber taş taşımak, kötülerle beraber tatlı yemekten daha hayırlıdır. Edep kırıntıları altın kırıntılarından hayırlıdır. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Her kim günde 100 kere okursa 10 tane köle azat etmiş. Bununla beraber ona 100 sevap yazılır. %100 tane de günahı silinir. Bir zamanlar dünyanın onurlu devlet ve ümmet yapısına sahiptik. Ne zaman İslam'ı hayatımızdan çıkardık, ilahi bir uyarı olarak biz de hayattan çıkarıldık. Ayaklar altında kaldık. Bugün artık Batı taklitçisi müminlerin de onuru da Müslümanca da duruşu yok. La ilahe illallahul melikül hakul mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin diyen diyor Peygamber Efendimiz. Fakirlik yüzü görmez. Bunu günde 100 kere ne yapmak lazım? Söylemek lazım. Allah'ı Zülcelal'i zikreden insan fakir değildir zaten. Allah'tan uzak olan insan fakirdir. Allah'ım beni fakir olarak yaşat ve fakir olarak ruhumu al. Allah zalimleri sevmez. Aşk ile amuda olmak cennetlidir aşıkın. Lik cennet olursa tamudur aşksız ana. Aşk bir insanın gönlünde de olsa o insanı cehenneme koysalar, aşık cehennemi cennete çevirir ve ona cehennem cennet olur. Çünkü aşık bilir ki nereye teveccüh etse Allah'ın veçi oradadır. Hatta aşık cehennemi, cenneti bile görmez. Onun gördüğü maşukunun veçidir. Yani Allahu Teala'dır. O ona aşkı tattıran Allah dostudur. Ey talibi hakikat, ayete nazar eylesene. Nereye dönerseniz dönün, Allah'ın veçi yüzü zatı oradadır. Bakara 115. Cehennem, celal tecellisinin zuhur yeri, cennet ise cemal tecellisinin zuhur yeridir. Bir kişinin kalbi Hakk'a secde ederse o kişide bulunan aşk o kişiyi esmada müsemmayı müşahedeye götürür. O zaman da her yer ve yön gülistan olur. O aşık öyle bir zevke erer ki nimet cennetleri aşığa o zevki tattıramaz. Çünkü aşk karşılık beklemez. Onun aşığın kıyas yapacak aklı kalmamıştır. Lakin bir aşığın aşkını alsalar, onu cennete de koysalar, cennet ona cehennem olur. Zira aşığı cennet, aşığın cennetidir. Zira aşığa cennet, aşığın aşkıdır. Cennet için şu ayete dikkat et. Rabbinin makamından korkana iki cennet vardır. Bu iki cennetten kasıt çok derin bir konudur bu.
Allahu Zülcelal sonumuzu hayırlı eylesin. Allahu Teala rızıkların taksimini bitirmiştir. Rızıkta zerre miktarı artma ve eksilme olmayacaktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adada men salli aleyh ve salli ala seyyidina Muhammedin adada men lem yusalli aleyh. Aşkı olmayan Allah'a ne yapamaz? Kolay kolay yaklaşamaz. Bir insan kendi aidiyetlerinden, kendi mensubiyetlerinden bir kere şüphe etmeye başlayınca bunun sonu din değiştirmeye kadar gider. Haram yedikçe haramlar doğallaşır, helaller uzaklaşılır. Allah'ın haram lokma geçirme boğazımızdan. Bildiğiniz gibi değil, çok merhametli Allah var. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allah'tan önce velilere, dostlara sarılın. Sarılanların durumu örümceğin durumuna benzer. Örümcek bir yuva edinir. Ama yuvaların en gevşeği örümcek yuvasıdır. Keşke bunu bilselerdi. Ankebut 41. Hiçbir amelime güvenmiyorum. Lakin Allahu Teala'nın düşmanlarına düşmanlığım vardır. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. İnsan Allahu Teala'yı zikrettiği müddetçe insanı kamillik yolunda ne yapar? İlerler. Allah sonumuzu hayırlı etsin ya Rabbel alemin, ya Rabbel alemin, ya Rabbel alemin. Nasıl ki bir bebek dünyaya gelirken ana babaya muhtaçsa, büyütülmesi gerekiyorsa, aynı şekilde manevi olarak da ona anne baba olacak bir mürşid-i kamil gerekir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bugün insanlık kirledi. Evet ama insan zaten kirliydi. Eskiden hayat temiz idi, insanı temizlerdi. Şimdi hayat kirlendi. İnsanı ne temizler ki? Hayatı yaşamak, yaşamayı anlamaktır. Ölüm de ölecek, bu gerçek. O zaman korkmaya ne gerek? Allah'ın emrine sahi et, azim et, Resulullah'ın davetine icabet et. Her gün bir ayet dahi olsa Kur'an-ı Kerim oku ki Allahu Teala seni Kur'an okuyanların divanına yazsın. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Adam olmak cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesidir. Allah'ım bize gıda olarak zikrini, zenginlik olarak da yakınlığını nasip et. Dostluk çukurda biriken yağmur suyu değil ki, güneş vurunca kurusun. Bizim dostluğumuz deniz misali. Buharlaşsa da yağmur misali geri döner ki, iyi ki varsınız.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Duaya muhtaçlık bitmez. Kul ol, sultan ol, bir garibin duasını ol. Gir, kurtarırsa insanı o kurtarır. İşte ah bir duanın, bir Allah dostunun duasına girebilsek o zaman kurtulacağız da. İşte önemli olan o duaya girebilmek, o duanın tecellisine muhatap olabilmek. Kadın ve erkek eşit değildir. Eştir. Birbirlerinin yerine geçmezler. Birbirlerini tamamlarlar. İnce bir sap ile koca bir kavunu bağlayıp çıkaran kudrette hiçbir şey ağır gelmez. Bu dünya ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ebedi ve sermedi olan Darüsselam menziline davetlisi olan mahlukatın içtimaları için bir han ve bekleme salonudur. Allah dostları ölmemişler. Onlar kabirlerinde hala sağdırlar. Yeter ki anlayabilene. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların en zahidi kimdir diye sorulduğunda kabirleri ve çürümeyi hiç unutmayan, dünya nimetlerinin fazlasını terk eden, baki olanı fani olana tercih eden, yarını günlerinden saymayan ve kendini ölüler yerine koyan kimsedir buyurdu. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Akşemseddin Hazretleri'nin eserleri Kitab-ı Tıp, Makamat-ı Evliya, Halli Müşkilat, Risalet-i Nuriye, Maddetül Hayat'tır. Akşemseddin Hazretleri Evliya Allah'ın büyüklerindendir. Ailenin huzuru için Ya Kaviyyü, Ya Ganiyyu, Ya Vefiyyü, Ya Azizu, Ya Rahimu, Ya Rabbi, Ya Zel Arşil Mecid, Ya Fealun Lima Yurid, Bil Hakki inna bi rahmetike ya Erhamer Rahimin. Aşk ve dua birbirini tamamlar. İmam Suyuti'nin vesvese duası. Ya Allahul Rakibul Hafızul Rahim, Ya Allahul Hayyul Halimul Azimul Rauful Kerim, Ya Allahul Hayyul Kayyumul Kaim ala kulli nefsin bima kesebet hul beyni ve beyne aduvi Ya Zülcelali vel İkram.